İnsan beyninin ortalama ağırlığı bir buçuk kilograma denk geliyor ve tüm beden ağırlığınızın yüzde ikisine yüzde üçüne karşılık. Düşünsenize, hepimizin beyni bir buçuk kilogram, aslında hepimiz aynıyız. Bu hafta konumuz beyin. Beyninizi geliştirmek için çocukluğunuzdan beri size neler yedirdiler bir düşünür müsünüz? Ceviz, pekmez, badem, omega üç.
İki. Oh.
Peki gerçekten yediğiniz şeyler beyninizi geliştirdi mi? Bu nasıl anlıyorsunuz? Nasıl fark ediyorsunuz? Beyin başka bir şey, zihin başka bir şey.
Beyin bedava.
Çünkü araştırmalar şunu gösteriyor. Alışkanlıklarımız zihnimizi, beynimizi kullanmamızı engelliyor. Beynimiz başka, zihnimiz başka çalışıyor.
Gerekeni yaptım. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
İnsan beyni çok fazla enerji üretir. Hatta uyuyan bir insan yirmi beş wattlık bir ampulü çalıştıracak kadar enerji üretir. Sevgiliniz uyuyorsa <laughs> kesinlikle karışmayın çünkü enerji üretiyor. Bugün gerçekten düşünüyor olsaydınız aklınıza neler getirdiniz? Güzel bir kadın, yakışıklı bir erkek, muhteşem bir araba, zengin bir gelecek. Bir düşünün bakalım. Peki kadınlar?
Of acıktım. Of.
Araştırmalar kadınların beynindeki gri maddenin erkeklerden daha fazla olduğunu gösteriyor. Peki ne işe yarıyor bu gri madde?
Bir parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben elli sekiz yaşındayım. Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız,
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? elli sekiz yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam.
Dil yeteneğinin daha fazla gelişmesini sağlıyor. Peki sen de istiyor musun dil yeteneğinin daha da gelişmesini? O zaman yapacağın en önemli şeylerin başında her gün düzenli egzersiz geliyor. Egzersiz yap, daha etkin konuş.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş grup nasıl burada rızkını şey yapıyor.
Galiba günün sonunda bize omega üç yemek düşüyor. Evet, balık yiyin, balık tutun. Hatta balık tutmayı öğretin ve öğrenin. Çünkü başkasının oltasından bekledikçe oltaya takılan hep siz olacaksınız. Beyin diyor ki beni bırak bir kenara, sadece zihnini geliştir.